Ben İsmail Okan Güney. Rahmetli evladımızın ben dedesi düşerim. Benim yeğenimin çocuğu, öz ablamın torunu. İşte pırıl pırıl bir insan. Tıp fakültesi 5'ten bitirdi, 6'ya geçeceğiz sene. Fakültede son sınavına girerek evine giderken yağmura tutuluyor. Yağmur yağarken çocuk bir suya basıyor. Hani hepimiz de biz kaldırımdan karşı tarafa geçerken bir yere basıyor. Orada kontrolsüz bir şekilde elektrik kaçağı. Elektrik kaçağının olduğu zaten 5 yıl önce gazeteler yazmış. Gazeteler yazdıktan sonra 2 ay önce bir yağmurda bir köpek ölmüş. Aslında kendini göstere göstere gelmiş. İlla insan. Ve orada iyi niyetli bir insan yardım edeyim diye çocuğumuza el uzatıyor. O adamcağız da rahmetli oluyor.
Yine bu konuyla ilgili bir şey söylüyor mu abi? Şey olarak.
Aile şimdi yasında.
Evet. Yani bundan sonraki işlem.
Bak ikisi de benim yeğenim, öz yeğenim.
Evet. Hı hı.
İkisi de yasında. Ne desinler ki?
Yani şey.
Ben ihmal olduğunu düşünmez miyim hocam? İhmal bu. Başka hiçbir. Bak ben mühendisim. Elektroteknik dersi aldım. Makine mühendisiyim. Aha küçük sanayi sitesi yapılıyor. Orada da benzeri şeyler. Aziz Vazi'ne gittim. Enerjisa diye burada bir şirket var. Şirketin müdürü bana randevu vermedi.
Efendim şikayetçi oldunuz mu?
Şikayetçi olunmuş. Ay.
Peki belediye ne açıklama yaptı size, aileye?
Belediye ne açıklama yaptı ben onda bilgim yok. Sadece sırıtarak bir açıklama yaptı. Hepiniz gördünüz onu. O belediye başkanının yılışarak anlattıklarını gördünüz. Ayıp yani. Bari suratının şeyini topla.